Merhabalar arkadaşlar. Evet, ben yine Eda Nur ve Nazgül de çekecek bu videoyu. Şimdilik ben çekiyorum. Bu bir çantamda ne var videosudur. Çantamı tanıtmakla başlayalım. Çantam şöyle iki kulpu olan, şöyle üzerinde yazı desenleri olan bir çanta. Ama çok güzeldir. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Ve açtığımda elime ilk gelen şey kalemliğim oluyor. Kalemliğim köpekli. Köpekli bir kalemlik. İçi de şöyle bir görünümde. Evet. Bunu benim her hayatımın her anında lazım olduğu alabildiği için kullanıyorum. Sonra elime gelen ise kremim. Dove'dan bir krem. Nasıl çekeceğim böyle mi? Dove'dan bir krem. Bu nemlendirici. Gördüğünüz gibi nemlendirici krem. Sonra ise elime cüzdanım geliyor. Cüzdanımı açalım. Burada sevdiğim 3 kişinin resmi var. Her neyse. Burada bir yabancı ne parası bilmiyorum ama The United States of America. 1 dolar. Bu 1 dolar. Bunu buldum, hatıra olarak saklıyorum. Kent kartım, sonra kent kartım var. Sonra okul kartım var. Vantilatörün sesi hava sıcak olduğu için vıcık vıcık ses çıkartıyor. Çok üzgünüm. İki tane yemek yemeye gittiğim yer var. Oralardan işte bir şeyler. Her neyse, bakalım başka bir de anahtarım varmış. Minik anahtar, nerenin anahtarı olduğunu bilmiyorum şahsen. Aynı benim adım Cafer gibi bir şey oldu. Her neyse. Sonra elime gelenler Ivory'nin, Rarely'nin ıslak mendili ve Nova'nın peçetesi geliyor elime. Nova'dan bir peçete. Ve okuduğum kitap ve bayıldığım kitap Komşu Gulyabani Monster High. Bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Bu kadar kalınlıkta. Herkese tavsiye ediyorum. Bakın bu kitabın eğlencesi çok anlatılmasında eğlence yok. Fakat eğlence böyle. Kitabın içinde böyle telefonlar ve mesaj alanları var. O çok eğlenceli geliyor.
Evet, seslerden dolayı kusura bakmayın. Burada Shell'in bir parfümü var. Daha yeni aldığım bir parfüm. Bu arada çok güzel bir kokusu da vardır. Böyle bir şey işte. Shella ürün. Shella'nın şöyle bir ürünü var. Sonra benim One Direction hakkında bilgi yazdığım bir defterim var. Bu tamamen One Direction defterimdir. Evet, nasıl geldiler günümüze. Harry'nin mesela birisinin fotoğrafını yapıştırıyorum. Yaş falan. Bilgiler böyle. Böyle bir şey. Sonra ise elime moda defterim. Ben modacı olmaya çok meraklıyım. Moda defterim var. İlk elbisemi göstereyim isterseniz. Böyle bir moda defterim. Moda defterimin dışı güzel olmasa da güzel bir çizimlerim var. Bu da One Direction günlüğüm. Gördüğünüz şöyle. Burada Harry hakkında bilgiler var. En fazla Harry elleme. Harry hakkında bilgiler var. Bu da çok güzel. Oo, olamaz. Dökülmüşler. <laughs> Burada pardon, çok çabamdayım. Burada benim telefonum var kılıfıyla beraber. Çıkartayım istiyorsanız. Arkası böyle. Önü böyle. Telefon açılmış. Harry Styles var. Çilek kız çocukluk hayranıyım. Arka planda da ben varım. Ki gözükmüyor. Neden gözükmüyor bilmiyorum. Her neyse. İşte böyle bir telefonum var. Wi-Fi Samsung markalı telefonum. Sonra şöyle o telefonumun şarj aleti var içinde. Telefonumun koruma kılıfında şarj aletim var. Dişi'den aldığım, Dişili Flormar'dan aldığım iki tane ürünüm var. Bunlar koku. Koku derken parfüm takımı Nazgül getirdi bunları bana hediye olarak. Teşekkür ederim. Süper kokuları da var. İstediğimi söylerim. Her neyse. Şurada günlük hayatta yapabileceğim en doğal makyajlar için birkaç parça eşya var elimde. Ki bir şey kayıp, onu arıyorum şu anda.
Her neyse. Her neyse. Şöyle günlük hayatta kullanabileceğim 3 tane ürünümü çantama koyuyorum. Diğerlerim evde kalıyor. Bir lip balm, bir tane ruj, bir tane rimel, bir tane de ruj var. Evet. Ve sonra olarak son bir şey daha göstermek istiyorum size. Evet, şöyle işte lip balm, ruj ve rimelin renkleri. Bunlar gözde çok koyuluk yaratıyor. Ay, gözlükmeyeyim ben. Sonra ise iki tane kalemim var şöyle. Yazmak için kullandığım iki kalemim. Kalemlere hastayım. Sonra şöyle bir el temizleme kolonyam. Ben bunları başka şişelere boşaltmayı çok seviyorum. Yani iyi, iyi şişe dizaynı yapıyorlarsa çok iyi oluyor benim için. Bir de şurada göz kalemim var. Bu Beauty'den aldım. Beauty'den aldım. Bakayım. Hayır, Lalo Beauty. Lalo Beauty. Göz kalemi. Bu da parlak bir göz kalemi. Gördüğünüz gibi parlak ve yağlı bir göz kalemi. Benim telefonumun diğer beyaz kabı. Evet. Ve şu da benim anahtarlığım. Anahtarlığa bayılırım. Şimdi ben anlatmaya başlıyorum. Burada her şeyin anahtarlığı var. Bakın, bakın. Şurada benim arkadaşımın hediye verdiği var bana. Evet, işte böyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.